Merhaba çocuklar. Yeni bir oyundan herkese merhaba. Şimdi oyunumuzun adı neydi? Köpek balığı geliyor saklan. Tamam mı? Ben şimdi sayacağım. 3, 2, 1 diyeceğim ve herkes kendine saklanacak yer bulacak. Tamam mı? 3, 2, 1, başla. Köpek geliyor. <laughs> Köpek balığı geliyor. Saklanın çocuklar. Saklanın, saklanın, saklanın. Çocuklar şimdi ben sayacağım, tamam mı? 3, 2, 1 diyeceğim. Dediğim anda şuradaki yastıklarının üstünde beklemeniz gerekiyor. Yoksa köpek balığına yakalanabilirsiniz. Şimdi herkes otursun yerine. Ben sayacağım ve yetişebilen kazanacak. Yetişemeyen de ne yapacak? Köpek balığına yakalanacak. <laughs> Çok heyecanlı, tamam mı?
Ve yastıklarını kaçıracak.
Ya yastıkların üstünde duracaksınız, tamam mı?
Ama en son yastıkları kaçıracak.
En son yastıkları nasıl kaçıracak? Öyle bir şey yok. Bakın şimdi. 3, 2, 1, başla. Yusuf yandın. <laughs>
Ya hayır, ben üstüne zıpladım.
Zıpla. Aa, orada yastık var mıydı? Ben onu görmemişim. Tamam o zaman. Tamam, tamam, kabul edildi. Tekrar yerinize oturun bakayım. Tekrar yerinize oturun. Ben şimdi sayacağım tekrar.
Ama gerçekten yeniden ağlamayacağım.
Şimdi tekrar başlıyoruz. Çocuklar, saydığım zaman mesela ben 3, 2, 1 dediğim zaman Fatih Selim şu yastığa gelecek. Enes şu karşıdaki yastığa, Yusuf da bu yastığa gelecek, tamam mı? Ben saymaya başladığım anda ama, tamam mı? 3, hadi koş. 2, 1. <laughs> Olmadı ya. Çocuklar siz beni anlamadınız. Bak ben size şimdi tekrar anlatıyorum, tamam mı? Ben sayıyorum ya, 3 demeye başladığım anda hemen koltuktan aşağı inmeniz gerekiyor, tamam mı? Herkes yastığına koşturacak. Başlıyorum. 3, 2, 1. Fatih Selim neredeyse kaybediyordun. Evet, şu an daha iyi oldu. Evet, şimdi tekrar yerlerinize gidin. Tekrar yerlerinize gidin.
Ayıcık da burada bir şey.
Şimdi bak bu sefer Enes buraya, tamam mı? Bu yastığa. Yusuf bu yastığa. Fatih Selim de bu yastığa geliyor. Tamam mı? Fatih Selim bak bu yastık senin. Bak şu yastık senin. Hadi başlıyorum. 3, 2, 1. Yusuf. <laughs> Yusuf. Ama senin yastığın oydu.
Benim yastığım burasıydı.
Senin yastığın oydu, evet. Hadi başa tekrar dönün. Yusuf mızıkçılık yapıyor ama bu oyunda. <laughs>
Ama çok uzak.
Zaten oyun bu.
Ben de daha demin buradaydım ama.
Bu oyun böyle ama. Bu sefer Yusuf'a yakın yastık seçelim, tamam mı?
Burası oldu.
Tamam, Yusuf'un yastığı olsun bu sefer.
Ama çok yakın oldu bu da.
Çok yakın oldu, evet. Fatih Selim'in yastığı mavi olsun.
Hayır.
Bak Yusuf <laughs> gene <laughs> mızıkçılık yaptı bize. Mavi yastık istiyor. Yusuf da mavi istiyor her zamanki gibi. Tamam, en uzak köşeye koy Yusuf. Aferin sana. <laughs> Fatih Selim'in yanına koydu. Oturun hadi, sayacağım ben tekrar şimdi. Hadi.
Sayıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1. <laughs> Kazandınız. <laughs> Çok kolay oldu, evet. <laughs> Bir daha sayalım mı? Bu sefer en uzak yastıkları seçiyorum size.
Tamam, en uzakta.
En uzak yastık Fatih Selim'in ve Yusuf'un. Tamam mı? En yakın yastıkta Enes'in. Sayıyorum.
Fatih Selim, buldum seni.
3, 2, 1. Herkes kaybetti. Enes kaybetmedi. Enes de kaybetti. O mavi yastığa gidecekti. <laughs> Aa, o zaman dans ediyoruz şimdi.
Ama ben kazandım.
Hadi dans. Oley. <laughs> Köpek balığı falan yok. Hepsi şakaydı. Hadi dans ediyoruz. Oynayın bakalım şimdi. <laughs> Sizi komik şeyler sizi. Arkadaşlar hepinize sevgiler gönderiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.